Herkese merhaba. Bir önceki videomda kuruma bağlı çalışan davranışlarını ele almıştım. Bugün de sizlere Allen ve Meyer'ın kurumsal bağlılık sınıflandırmasından söz etmek istiyorum. Allen ve Meyer kurumsal bağlılığı üç grupta topluyor. Bunlardan bir tanesi duygusal bağlılık, akabinde devamlılık bağlılığı ve son olarak da normatif bağlılıktan bahsediyorlar sınıflandırmaları kapsamında. İlk olarak duygusal bağlılığı ele alacak olursak, duygusal bağlılıkta kurumun amaç ve hedefleriyle kendi amaç ve yani bireysel çalışan amaç ve hedefleriyle kurumunkilerin örtüştüğünü ve özdeşleştiğini görüyoruz. Ve bu tür tabii ki kurumların tercih ettiği ve en çok istediği bir bağlılık türü olarak karşımıza çıkıyor. Kim istemez ki kalpten kuruma bağlı çalışanların varlığının olmamasını kurumda? Her kurum ister, öyle değil mi? Ve her çalışan da bunu ister. İkinci sınıflandırmaya baktığımızda devamlılık bağlılığı karşımıza çıkıyor. Devamlılık bağlılığındaysa kişi işe aslında çok mutlu değil. Çok da aidiyet duygusu yok ama bazı şeylerin de çok ayırdığında ve farkında olduğu bir süreç aslında. İşte iş bulmanın zorlukları, işin az olması, yaş, cinsiyet, eğitim durumu ve benzeri gibi faktörlerin kişiyi aslında etkileme hali diyoruz biz buna. Ve son olarak normatif bağlılığa baktığımızda normatif bağlılık için işin içerisinde biraz da böyle minnettarlık duygusu da hakim. O da nasıl deyişinizi duyar gibiyim. Minnettarlık dediğimizde çalışan işverenine bir borçlu hissediyor kendisini ve zorunlu hissetme hali. Zorunlu hissetmesinden dolayı iş yerinde kalma davranışı gösteriyor ki çok da tercih ettiğimiz ve istediğimiz bir bağlılık türü değil. Herkesin duygusal bağlı olduğu günler diliyorum efendim. Sevgi ve sağlıkla kalın.